Şimdi burada evlatlarını bekleyen babalar var efendim. Bir de babalarını bekleyen evlatlar var. Sizi Çam Sakura Hastanesi'ne götüreceğim. Tedavi gören bir baba için seferber olan çocukların hikayesini paylaşacağız. yirmi dört muhabiri Melis Bakangöz, Hüseyin amcanın başına gelenleri ve evlatlarının hikayesini anlatacak.
Bugün Babalar Günü ve babalarımız bizi dünyaya getiren, bizi büyüten, okutan ve bugünlere getiren babalarımız. Öncelikle ben de kendi babamın Babalar Günü'nü buradan kutlamak istiyorum. İyi ki varsın babacığım diyorum. Ve şimdi biz Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz. Peki hastanede Babalar Günü nasıl geçiyor? Önenç ailesi var yanımda. Çünkü onlar iki güzel evlat babasına bakıyor, hasta babasına bakıyor. Şimdi ben sizinle tanıştırmak istiyorum. Ali Bey, e, ne oldu babanıza? Babanız şimdi hastanede, gerçi çok da iyi gözüküyor şu anda.
Çok şükür şu anda durumu çok güzel, iyi ee, ama kendisinde kalp yetmezliği var, biraz da böbrek yetmezliği var. Belli aralıklarda ayaklarında şişme oluyordu. iki üç haftadır ayağında şişme biraz yükselince biz de bu hastaneye getirdik. Allah razı olsun. Doktorlar çok ilgilendiler. Hemen yatış yapılması gerektiğini söylediler.
Bugün Babalar Günü, siz babanızın başındasınız. Sizin de çocuklarınız var mı?
Yani çok şükür iki tane evladım var. Babamız bize nasıl öğrettiyse biz de o şekilde davranmaya çalışıyoruz. İşte iyi günde kötü günde yanında olmaya çalışıyoruz. Böyle bir durumda da onu zaten yalnız bırakamayız. Şu anda da abim de sağ olsun Çorlu'dan geldi. Başında iki gündür nöbet tutuyor işte refakatçi olarak. Şimdi onu bırakıp yerine biz duracağız. Yani.
Şimdi hemen ben abinize de sormak istiyorum. Efendim, siz neler söylemek istersiniz? Babanız sizi büyüttü, bugünlere getirdi. Şimdi siz ona bakıyorsunuz.
Biz babamızdan böyle gördük. Babamız bizi büyüttü, bu yaşa getirdi. Biz de şu andaki görevimizi yapmak zorundayız. Biz böyle gördük, böyle devam ediyoruz yani. Her şeyle, her türlü desteğimiz arkasındayız. Onunla beraberiz, onunla yaşadık. Bizim de çocuğumuz var, bizden de çocuğumuzdan öyle bir şey bekliyoruz yani. Böyle gördük, böyle diyeceğim.
Babalar Gününüz kutlu olsun diyelim. Ben hemen Hüseyin amcamıza da sormak istiyorum. Efendim, e, çocuklarınız sizin yanınızda sürekli, neler hissediyorsunuz?
Hamdolsun Allah'ım, evvela doktorlarıma çok çok teşekkür ederim. Her şey personellere Allah bir evinde var razı olsun. Çok iyi baktılar. Memnunum, Allah bir evinde var razı olsun.
Peki, Hüseyin amcamız biraz da duygulandı. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben Fatih hocamıza sormak istiyorum. Hocam, e, öncelikle sizin de Babalar Gününüz kutlu olsun diyelim. E, amcamızın neyi var? Nasıl durumu?
Evet, Hüseyin Bey e, bize eklem ağrısı ve eklem şişliği şikayetleriyle gelmişti. E, kendisinin şekeri, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği gibi birçok hastalığı var. Bunların yanında eklem şikayetleri için biz romatoloji kliniğimizde değerlendirdik kendisini. E, gut hastalığı teşhisi koyduk. E, tedavisini yaptık. Şu anda kendisi gayet iyi, şikayetleri geriledi.
Peki, oğulları gözü gibi baktı mı bu süreçte Hüseyin Bey'e?
Tabii ki oğulları e, çok iyi baktılar. E, Amcamızın durumu iyileşti. Yakın zamanda da kendisini taburcu etmeyi planlıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi bugün Babalar Günü ve aslında içimizi ısıtan bir hikayeyle karşınızdaydık. Çünkü e, hastanede de tabii baba oğul farklı oluyor. Babalar e, bu kez hasta olduklarında oğulları onlara baktı. E, ve hepimizin aslında görevi bu. Bizi bugünlere getiren babamıza biz de bir gün borçlu olacağız belki ve onların her daim yanında olacağız diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.